Daha önce paylaştığım bir video var bundan önce. Orada maalesef Sezen Aksu dedim. Aşk laftan anlamaz ki aslında Sezen Aksu'ya değil Yıldız Tilbe'ye ait. Buna istinaden kendime ceza olarak, daha doğrusu benim için onur zaten Yıldız Tilbe'nin şarkısı söylemek. Yıldız Tilbe için bir şarkı söylemeye çalışacağım. Çalışacağım diyorum çünkü o gerçekten tanıdığım en güzel şarkıcılardan bir tanesi, yorumculardan bir tanesi. Açılır sonsuz kere yoluna güllerim, koparıp atsam da solmaz gönlüm nafile. Yokluğun soğuk tenine susadı tenim, üşüdüm yorgan misali serin üstüme. Geceler boyu sevişmelerimiz bitmesin, gecesi düşsün saçlarına aşk ateşinin. Sakılıp sakla güneşim ol, al ısıt beni, yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Ne yapsam ayrılamam senden asla. Alma insana delikanlım. Deneyeceğim dedim. Umarım olmuştur azıcık. Yıldız Tilbem. Sen demiştin ya Hülya Avşar'a, o sana çok çirkin dedi ya. Sen dedi ki ben en azından senin kadar orospu değilim dedin ya. O zaman kalbimi, yüreğimi kazandın. Sen var ya bir tanesin. Herkes seni deli sanıyor ama aslında herkesten daha akıllısın sen. Gönlüm nafile, yokluğun soğuk tenine susadı tenim, üşüdüm yorgan misali serin üstüme.
Geceler boyu
Sevişmelerimiz Bitmesin. Düşsün saçlarına aşk ateşinin. Sıkınıp sakla, güneşim ol, al ısıt beni. Yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde. Kalbim duraksız haykırışlarda. Ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana. Bu kadar kolay sanma delikanlım. Hülya benim adaşım aslında, Hülya Akin. Maalesef çizgisinden çıktı ve kendini çok ucuza harcadı bence ya. Çok güzel bir kadın, çok akıllı bir kadın ama geçmişte az bile olsa hataları vardı. Mesela Yıldız Tilbe'ye böyle bir şey söylemesi. Hiçbir insan, hiçbir kul çirkin değildir. Her insan güzeldir. Sadece yüzün güzel olmakla bitmiyor. Burası var, kalp gözü var. Hülya Avşar. Bunu bir düşün, olur mu? Ve neden böyle olduğunu bir düşün hayatının. İyi bak kendine yine de. Hadi bye bye.